Ben bütün gece uyumadım.
Niye? Ben çok güzel uyudum. Üf, çok iyiydi.
Sen ne ters ne gıcık bir adamsın ya.
Ben dümdüz bir adamım. Tek bir kuralı olan düz bir adam.
İyi de beni dinlemeden kendi kendine delirdin.
Ya neyi dinleyeceğim ya? Bana yalan söyleme dedim, söylemişsin. Senin iyi biri olduğuna inanmıştım. Değilmişsin, hepsi bu.
Ha ben kötü biriyim yani.
Bak, iyi insan olmak demek dürüst insan olmak demektir. Dürüstlük de öyle esnek bir şey değildir.
Bir şey sorabilir miyim? Sen hayatında hiç yalan söylemedin mi ya arkadaş?
Söylemedim. Ben göğsümü gere gere dürüst biriyim diyebilirim. Sen diyebilir misin? Diyemezsin. Can bir, öğretmen hanım sıfır.